Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mısır gevrekli çikolata yapacağız. Yapımı çok kolay, az malzeme ile ve de çocukların çok sevebileceği bir çikolata topları. Şimdi öncelikle mısır gevreğimizi alıyoruz. Bunu parçalamadım, böyle kullanıyorum ben. Ve çikolata bunu benmari usulü eriteceğiz. Bu diğer malzemeleri ise üstüne süs olarak kullanacağız. Hani istediğiniz süsleri, ben evde bunlar vardı, bunları tercih ettim. İstediğiniz süsleri kullanabilirsiniz. İlk önce çikolatamızı benmari usulü eriterek başlayacağız. Şimdi ona geçelim. Şimdi çikolatamızı eriteceğiz. Öncelikle ocağıma şöyle bir tane tavayı koydum. Altını açıyorum. Üzerine sıcak suyu döküyorum. Ve üzerine de çikolatamı koydum. Bu su kaynadıkça çikolatam da eriyecek. Şöyle yakından göstereyim biraz. Bakın hemen erimeye başladı zaten. Bu şekilde. Sakın buna eritirken su sıçratmayın. Su sıçratırsanız çikolatalarınız hiç kullanamazsınız, mahvolur. Bunun içine bir damla bile su damlasa gidiyor. Hemen erimeye başladı bakın. Şöyle biraz altını kısayım. Bu şekilde çikolatalarımız eriyene kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar çikolatamız bakın eridi tamamen. Hiç kalmadı içinde. Bu şekilde eriyene kadar karıştırdık. Şimdi kapatıyorum altını. Arkadaşlar çikolatamız eridi. Onu da şimdi aldım şöyle. Şimdi göz kararı yapıyoruz. Hani çikolatamız ne kadarsa ona göre gevrek koyacağız ki eşit miktarda olsun. Şöyle biraz gevreğimi alacağım. Şimdi şöyle şu çikolatamı da üzerine dökeceğim.
Şimdi şunu da şöyle bir sıyırayım. Bu şekilde çikolatalarımızı da kattık içine. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bu şekilde bakın biraz çikolata fazla geldi şu anda. Biraz daha katıyorum. Biraz daha buranın hepsini katacağım. İyice karışana kadar karıştırıyoruz. Evet. Şimdi çikolatalarımız tamam. Şöyle şunu şuraya alalım bir. Şimdi şu tabağıma bu küçük kaplardan varsa eğer ki bunların içine koyacağız. Çok da güzel oluyor kahvenin yanına falan. Bu şekilde. Bu kadar yeter sanırım şimdilik. Şimdi bundan birazcık alıyorum ve şöyle koyuyorum. Zaten bu dolaba koyduğunuz zaman, çikolata da donduğu zaman bu kalıbın şeklini alıyor. Böyle birer kaşık koyuyorum. Bu şekilde.
Dediğim gibi gevreğin ve çikolatanın ayarı size bağlı. Ben 2 paket çikolata kullandım. Ve de gevreği çikolatanın hani ne kadar üstünü kaplarsa o kadar ayarladım. Siz de istediğinize göre şuraya düştü, yapabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde de kaşık yardımıyla kağıtlarıma koyuyorum. Evet. Şöyle. Şimdi de üzerine bunlardan atacağım. Şöyle. Sadece Hindistan cevizi de atabilirsiniz. Bu sizin istediğinize kalmış. Tabii ki dediğim gibi hani evde hangi malzemeler varsa onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok pratik ve kolay, hemen yaptık zaten, gördünüz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, zil butonunu açık tutmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.